Adım Nazlıcan İnaltekin. Bursa BTSO Celal Sönmez Spor Lisesi'ne gidiyorum. 18 yaşındayım. Benim küçüklükten beri spora gelen bir ilgim vardı. Sonra bizim beden eğitimi öğretmenimiz Özlem Boyacıoğlu'nun bizi belirli bir sınavlarla seçmesi üzerine atletizme yönlendirdi. Beni yetenekli bir öğrenci olduğumu düşündü ve atletizme başladım ben belirli şeyler üzerine. Sonra 8. sınıfta hangi liseye gideceğime karar veremeyince Özlem Boyacıoğlu öğretmenimiz spor lisesinin çok güzel bir lise olduğunu ve benim sporcu olduğum için oraya yönlendirdi. Ben de bu şekilde spor lisesine gitmiş oldum. Ben ilk atletizme başladığımda ben normalde 100 metre engel koşuyordum. Hiç 3 adım atlama ve uzun atlama koşmuyordum. Sonrasında ben antrenör değişikliği yaşadım. Aslı Kahraman hocam da benim atletizmde 3 adım atlama ve uzun atlamada daha yatkın olabileceğimi, fiziksel uygunluğumun daha güzel olabileceğini söyledi ve Nail Moran U16 yarışları vardı. Ben o şekilde orada 3 adım atlama branşında yarıştım ve güzel bir derece elde ederek o şekilde ondan sonra hep 3 adım atlama yarışlarına katıldım ve bundan sonra benim branşım 3 adım atlama olmuştu.
Spor lisesinden gelen öğrencilerimizi çok iyi yerlere getirmeye çalışıyoruz. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de Nazlıcan İnaltekin'dir. Kendisi uzun ve üç adım atlama branşında Bursa'mızı en iyi şekilde temsil etmektedir. Bunun gibi birçok örnekler Bursa adına yetişmiştir. Türkiye adına ülkemizi temsil etmiştir.
Okulumuz beden eğitimi ve spor alanında nitelikli insan yetiştirme amacında. Bu sebeple her yıl yapılan yetenek sınavında başarılı öğrencileri okulumuza alıyoruz. Nazlıcan da bu öğrencilerden biri. Nazlıcan öncelikle çok karakterli bir sporcu. Branşında elde ettiği başarıların yanı sıra okulumuzda İstiklal Marşı'nı güzel okuma yarışmasında birincisi olmuştur. Öğrencimizin hem atletizmdeki başarıları hem de sanatsal faaliyetlerdeki başarılarından dolayı mutluluk duyuyoruz ve her daim destekçisiyiz.
Beden eğitimi öğretmenimiz zaten bana gelip spor lisesi senin için çok güzel bir okul olacak dediğinde ilk gidip ailemle konuştum ve bu şekilde bu şekilde diye anlattım. Çok güzel kariyerimde güzel başarılar elde edebileceğimi düşündüm ve anneme gidip bunu söylediğimde annem de beni güzel bir şekilde karşıladı. Okul hakkında gittik, konuştuk, araştırdık ve güzel bir okul olacağını söyledi. O şekilde yetenek sınavlarına girdim.
Bursa'mızda spor lisesinin olması bizim için çok büyük bir avantaj, özellikle atletizm branşında. Çünkü şu anda bulunduğumuz tesis Olimpik Atletizm Stadyumu, tesisimizin hemen arkasında da okulumuz bulunmakta, spor lisesi. Bu yerleşke bizim atletizm branşımız adına, spor lisesi adına, Bursa adına çok güzel bir gelişmedir.
Okulumuz Bursa Ticaret Sanayi Odası ve Celal Sönmez Spor Lisesi'nde toplamda 360 öğrencimiz eğitim öğretim hayatına devam etmektedir. Yaklaşık 100 civarında öğrencimiz milli takım seviyesine yükselmiş farklı branşlarda öğrencilerimiz vardır. Her yıl bakanlığımızın belirlemiş olduğu tarihlerde yaptığımız yetenek sınavlarında 90 öğrenci okulumuza kayıt hakkı kazanmaktadır.
Okulumuzda 27 farklı branşta faaliyet gösteriyoruz. Bu branşların fazlalığı bizim çeşitliliğimiz oluyor. Öğrencilerimizin kişisel kariyerlerinde gelişmelerini takip edebilmek için tarama, tespit ve izleme şeklinde bir proje başlattık. Öğrencilerimizi bu şekilde destekliyoruz. Okulumuzda hepimizin bildiği branşların dışında kano, havalı tüfek, bunun haricinde okçuluk, motor sporları gibi branşlarda da öğrencilerimiz mevcut. Bu öğrencilerimizin başarıları bizi mutlu ediyor ve iddialıyız.
Okulumuzda bir tanesi tribünün olmak üzere 3 adet kapalı spor salonumuz vardır. Ayrıca Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait Türkiye Olimpiyatları Hazırlık Merkezi'nin, Olimpik Atletizm Pisti'nin, Olimpik Yüzme Havuzu'nun ve diğer ferdi branşlara ait tesislerin olması bizim için çok büyük bir avantajdır. Olimpiyatlara hazırlanan öğrencilerimiz bu tesislerde antrenmanlarını rahat bir şekilde yapabilmekte ve Olimpiyatlara Hazırlık Merkezi'nin bütün imkanlarından faydalanabilmektedir.
Takım sporları ve bireysel sporlarda spora başlama yaşı için 6-8 yaş aralığı uygun yaşlardır. Bu dönemi kaçırmış, çeşitli imkansızlıklarla spora başlayamamış, spor altyapısını alamamış çocuklarımız için, yetenekli sporcularımız için bizim okulumuz uygun imkanları onlara sunmaktadır. Çünkü biz burada hem okul bünyesindeki takımlarımızla hem de çevredeki spor kulüpleriyle yaptığımız işbirlikleriyle öğrencilerimizin hem takibini yaparak sportif yaşantılarına katkı sunmaya çalışıyoruz.
Spor lisesinden sonraki hedeflerim, benim ilk önce önümde bir üniversite sınavım var. Üniversite sınavımda güzel şekilde güzel bir puan olarak öğretmenlik veya antrenörlük bölümü istiyorum Besyo Uludağ Üniversitesi'nde. Sonrasında önümüzde 2024 olimpiyatlar var. Orada da güzel bir şekilde ülkemizi temsil etmek istiyorum inşallah.
Olimpiyatlara hazırlanan üst seviyede öğrencilerimizin olması, uluslararası ve ulusal alanda yarışmalarda birçok derece elde eden öğrencilerimizin olması bizler için sevinç kaynağıdır.
Okulumuzda sportif faaliyetlerin yanı sıra akademik başarıları da oldukça fazlasıyla önemsiyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimizi akademik anlamda da sosyal anlamda da çok yönlü çalışmalarımızla donanımlı birer birey olarak yetiştirmeyi amaçlıyoruz.
Futbolcu olduğum için zaten spor lisesine gitmem gerekiyordu. Hem antrenmanlara ve maçlara izin anlamında da çok faydası oldu bana. Öğretmenlerim de o konuda çok bana fayda sağladı. Şu an Bursaspor A takımında oynuyorum. Geçen sene A takıma çıktım. Bu sene daha fazla şans bulmaya başladım, forma şansı. Bu sene Ümit Milli Takım'a kadar yükseldim. Benim için çok yani spor lisesinin de tabii faydası oldu bunlara. Yani hedeflerim ileride Avrupa'ya gitmek. Ama önce Bursaspor'a fayda sağlayıp iyi yerlere gelip Süper Lig'e çıkarıp daha sonra Avrupa'ya gitmek istiyorum.
Spor lisesi deyince aklımıza bizim çocuklarımızın orada okuduğu okul, aile ve kulüp işbirliği düzenlediğimiz, çalıştığımız bir okul. Ve okulda olmaları bizim için çok büyük avantaj. Biliyorsunuz spor lisesinin amacı tabana yaymak, iyi sporcuları orada yetiştirmek. Çünkü orada gördüğü dersleri ömrü billah unutamayacaklar ve spor yaşamları boyunca akıllarına kalacak işte fizyolojik, biyolojik, çocuk gelişimi, antrenör bilgisi gibi çok dersleri gördüğü bir okul.
Bu okulda beden eğitimi öğretmenliği yapan komşumuz sayesinde buraya geldim. Köye geldiğinde bana yetenekli olduğumu söylüyordu. Mutlaka okulun yetenek sınavlarına katılmam gerektiğini falan söylüyordu. Bu konuda da ailemi bilgilendirip sınavlara katılmamda yardımcı oldu.
Meryem'i gözlemlediğimizde yetenekli ve fırsat sunulması gereken bir öğrenci olduğunu düşündük. Ailesine spor lisesinin Meryem için iyi bir fırsat olabileceğinden bahsettik. Daha sonra Meryem okulumuzun sınavlarına ciddiyetle hazırlandı ve okulumuza bu yıl yüksek katılımlı bir yetenek sınavı gerçekleştirmemize rağmen dereceyle okulumuzu kazanmış bir öğrencimizdir kendisi.
Su Aktan, Çanakkale Gelibolu'dan geldim.
Ailem Manisa Alaşehir ilçesinin bir köyünde yaşıyor.
Geleceğimi aydınlatmak için bu lisedeyim.
İyi ki Bursa'da spor lisesi var ve ben iyi ki Bursa Spor Lisesi'nde okuyorum.